Semih Bey, özellikle sağ bacağında olan, her iki bacakta da uyuşma ve son dönemlerde artan şiddetli baş ağrıları şikayetiyle polikliniğimize geldi. Fikret Hanım EMG ve beyin tomografisi istedi. Semih Bey, bacaklarınızda ani kasılmalar, boşalmalar oluyor mu? Biraz tendon kasılmaları var ama ben koşucuyum. Günde beş saat koşuyorum. Anladım. Tomografinizde bir şey görünmüyor. Ben sana ne dedim? Ama EMG'nizde sinir ileti hızlarınızda yavaşlamalar var. Bu ne demek? Bel fıtığı ihtimali dışında fazla bir şey olmayabilir. Ama emin olmak için bir lomber MR çekmek istiyorum. Buna gerek var mı? Evet. Derin tendon refleksleriniz zayıf. Biraz yorgunluk dışında bir şeyim yok benim. Tomografi de temiz işte. Doktor bey ne diyorsa yapalım Semi. İçimiz rahat etsin olmaz mı? Bizim hanım evama kapıldı. Sağlam adamı zorla hasta edecek. Eşini sadece tedbirli davranıyor. Bu benim katılacağım son şampiyona. Marta Moskova'da olacağım. Allah'ın izniyle birinci olacağım. İyiyim ben. Semih benim için. Sen de azıcık hatırım varsa şu testi de yapalım öyle gidelim. İyi yapalım. Ama göreceksin bir şey çıkmayacak. Radyolojiyle konuş. Hemen emarı çekesin. Hı hı. Semih Bey'in omuriliğinde beş adet tümör var. Tümör mü? Hem de beş tane. Merak etmeyin. Siz ameliyatı alıp tümörleri temizleyeceğiz. MR'daki görüntüye göre iyi huylu bir tümöre benziyor ama... ...kesin sonucu patoloji söyleyecek. Peki iyileşmem ne kadar sürer? Üç hafta sonra şampiyona başlıyor. İyileşme bünyeden bünyeye değişir ama... ...üç haftada maratona katılma ihtimaliniz düşük. O zaman ameliyatım arttan sonra olurum. Tümörler motor sistemini etkileyecek riskli yerlerde. Ayrıca çok fazla ödem var. Her an felç olabilirsiniz. O zaman bacaklarınızdaki kas gücünün geri gelmesi imkansızlaşabilir. O şampiyona için aylardır çalışıyorum ben. Katılmak zorundayım. Bu benim son şansım. Niye son olsun Semih? Seneye katılırsın. Otuzuma geldim Nazan. Ve 1500 metrede bu yılın en iyi derecesine sahibim. Bir daha bu formu tutamam. Bu şampiyona hayatımı değiştirecek. Birinci olacağım ve hayatımız kurtulacak. Hiçbir şey sağlığından daha önemli değil. Allah şükür nesi var hayatımızın? Geçinip gidiyoruz işte. Semih Bey, her ameliyatta risk vardır. Emin olmak için bekleyebilirsiniz ama... ...tümörlerin yerleri her saniyeyi önemli kılıyor. bacaklarımla vedalaşmaya hazır değilim. Semih Bey. Ah, ah. Ah. Semih Bey. Semih Bey. Doktor Hanım. Tamam sakin ol. Hemen bir yardım etsin. Doktor Hanım bacaklarım. Peki doktor Hanım. Tamam. Doktor Hanım yardım edin. Bitti. Hayatım mahvoldu. Felçli bir koşucu. Felç olmayacaksınız. Tabi bir an önce ameliyata girebilirsek. Ama ameliyata girsem de girmesem de koşu hayatım bitti. Bu da benim bittiğimin resmidir. Bacaklarım benim her şeyim. Onlar olmadan yaşayan bir ölü olurum. Asıl bu ameliyat olmazsanız yaşayan bir ölü olabilirsiniz. Affedersiniz durumun ciddiyetini anlatmaya çalıştım. Semih, ameliyat olman lazım. İnat etme artık. Çocuk gibi davranıyorsun. İyi. Ne yapmanız gerekiyorsa yapın. Bütün gücünüzle itin şimdi. Ben bir koşucuyum. Yürüyemeyen koşucu olur mu? Felçliler olimpiyatına mı gireceğim? Semih Bey, yürüyeceksiniz. Sadece zamana ihtiyacınız var. Yürümekten bana ne? Koşabilecek miyim? Yarışlara katılabilecek miyim? Bunu zaman gösterecek. Benim sonum geldi, mahvoldum. Öyle deme Semih. Neden mahvolasın? Sağlığımız yerinde oldukça her şeye baştan başlarız. Yeter ki... Sus hanım, sus. Doktorla biraz yalnız konuşabilir miyim? Lütfen bana gerçeği söyleyin. Tekrar koşabilme ihtimalin var mı? Evet var. Omuriliğinizdeki basıyı ortadan kaldırdık ve... sinir liflerine zarar vermeden tümörleri çıkarttık. Eğer inatla çalışır ve umudunuzu yitirmezseniz var. Hemen kendini salladım. Hemen mahvoldum demeye başladım. Erkeklerin en sevdiği şey kendilerine acımak. Allah korusun. O tümörlerle yaşadığına şükretmemiz lazım. İnsanlar inançla kanseri bile yeniyorlar. Ben de büyük hastalıklar atlattım. Ama hiç böyle şeyler düşünmedim. Evet. Ben de bıçaklandım mesela. Kendimi acıdığımı hatırlamıyorum. Ama bunlar ilk fırsatta mahvolduğuma başlıyorlar. Mesleğim bitti, ben bittim. Hayır efendim, hiçbir şey bitmedi. Kendilerini acıdıklarına çekilmez oldukları yetmezmiş gibi... ...bir de çocuklaşıyorlar. Çayı o bardakta içmem. Bu yemekte soğan var. Sen önce. Senan. Nazan Hanım biraz tedirgin. Yani... Semih Bey'in kendisini bırakmasından dolayı. İyileşme zaman alır. En önemli şey sizin desteğiniz. Çünkü çok çalışmak zorunda. Fizik tedavilerini, egzersizlerini aksatmamalı. Bu bir öğrenme sürecidir. Özellikle sizin sabırlı olmanız gerekiyor. Ona yardım etmeniz, umut aşılamanız gerekiyor. Sizin desteğiniz olmadan bunu başaramaz. Kendine ve düzeleceğine inanamaz. Eş olarak size çok şey düşüyor. Aslına bakarsanız her şey size bağlı. Şu anda laminektomi yapıyorum. Dikkat etmemiz gereken nedir Ela? Faset ekleminin iç kolunu almaktan sakınıyoruz. Bu doğru. Neden? İnstabiliteyi engellemek için. Güzel. Az önce Suat'ı gördüm. İyi görünüyordu. Evet. Haldun Bey'i görmeye geldi galiba. Evet. İşi bırakmak için. Ne? Biz ayrılmak için gelmiş. Biz mi?